dokuz. Reklamcılıkta sanat. Reklamcılıkta kullanılan resimler çok pahalıdır. Yalnızca resim için yapılan sanatsal çalışma değil, aynı zamanda kaplayacağı yer de pahalıdır. Bir reklam kampanyasının üçte biri ile yarısı çoğunlukla resmin gücüne dayalıdır. Pahalı olan etkili olmalıdır, yoksa çok şey boşa harcanır. O yüzden reklamcılıkta sanat son derece önemli bir çalışmadır. Resimler yalnızca ilginç oldukları, dikkat çektikleri ya da bir reklamı süsledikleri için kullanılmamalıdır. Bu noktaları daha önce ele almıştık. Reklamlar ilgi çekmek, mutlu etmek ya da eğlendirmek için yazılmaz. Sıradan insanların mutlu olması için yazmıyorsunuz. Ciddi bir konuda para harcama konusunda yazıyorsunuz ve sınırlı bir azınlığa sesleniyorsunuz. Resimleri yalnızca size kazanç sağlayacak olan insanları çekmek için kullanın. Resimleri yalnızca aynı büyüklükteki bir yere dizilecek metinden daha iyi bir satış tezi oluşturdukları zaman kullanın. Postayla sipariş reklam verenleri daha önce söylediğimiz gibi resimlerin bilimini yapmışlardır. Bazıları büyük, bazıları küçük resim kullanır. Bazıları ise hiç kullanmaz. Dikkat çeken bir gerçek, hiçbirinin pahalı sanat çalışması kullanmamasıdır. Bunların tümünün sonuçların ortaya koyduğu nedenlere dayalı olarak yapılmasına dikkat ediniz. Her reklam veren aynı ilkeleri uygulamalıdır. Kendi ürününe uygulayabileceği bir ilke yoksa o zaman denemeler yoluyla kendi ilkelerini oluşturmalıdır. Sonu belli olmayan bir serüven için büyük paralar harcamak kesinlikle akılsızlıktır. Birçok ürün için resimler ana öğedir. Ürünün kendisi gösterileceği zaman yazılar yer almayacaktır. Arrow Collars, Arrow yakaları ve giysi reklamları gibi bazı örneklerde resimlerin en inandırıcı öğeler olduğu ortaya çıkmıştır. Yalnızca yakaları ya da giysileri değil, başkalarının kıskandığı erkekleri, başkalarının arzuladığı çevrelerde gösteren resimler de inandırıcıdır. Resimler erkeklerin o konumlara ulaşmasına bu giysilerin yardımcı olacağını incelikle ima etmektedir. Mektupla eğitim yapılan okullarda da böyledir. Onlarınki yönlendirilmiş reklamdır. Yüksek konumlardaki kişileri göstermek ya da adım adım yükselmek çok inandırıcı tezlerdir. Güzellik yazıları için de durum aynıdır. Güzel, hayranlık uyandıran ve çekici kadınları göstermek en üstün özendirme biçimidir. Fakat hayran olmuş bir erkeğin de bulunmasında büyük avantaj vardır. Kadınlar büyük ölçüde erkekler nedeniyle güzelliği arzu eder. Sonra da en güçlü etki için kadının kullandığı gibi erkeğin de güzelliğini kullanmasını gösterirler.
Reklamcılıktaki resimler tuhaf olmamalıdır. Konunuzu hafife almayın. Ciddiyetsizliğe başvurarak kendiniz ya da ürününüz için duyulan saygıyı azaltmayın. Halk bir soytarıyı himaye etmez. Hiçbir zaman şaka yapılmaması gereken iki konu vardır. Biri iş, ötekisi evdir. Tuhaf bir resim size ciddi zarar verebilir. Kişi deli külahı giyerek dikkat çekebilir fakat satış olasılıklarına zarar verir. Sonra tuhaf ya da benzersiz bir resim dikkati konunuzdan uzaklaştıracaktır. Bunu yapmamalısınız. Ana çağrınız başlıktadır. Onu gölgelerseniz öldürürsünüz. Genel ve yararsız ilgiyi çekebilmek için hedeflediğiniz ilgiyi feda etmeyin. Dikkat çeken giysiler giyen bir satıcı gibi olmayın. Onun seslendiği küçük kesim genellikle iyi alıcı değildir. Aklı başında ve tutumlu olanların çoğu onu yürekten aşağılar. Güven ve inanç yaratmak istediğinizde yaptığınız her şeyde olağan olun. Genellemeler sanata iyi uygulanamaz. Görünüşte anlatımların çoğunun istisnası vardır. Her ürün kendi başına ele alınmalıdır. Resim, ürünlerin satılmasına yardımcı olmalıdır. Yerini alabilecek herhangi bir şeyden çok daha fazla yardım etmelidir. Resimlerin çoğu öyküyü yazının yapabileceğinden daha iyi anlatır. Patlamış tahıllar reklamlarında tanelerin resimlerinin çok etkili olduğu görülmüştür. Çünkü merak uyandırmışlardır. O olayda hiçbir çizim sonuçlar açısından bu tahıl resimleriyle karşılaştırılamaz. Öteki resimler tam bir kayıp oluşturur. Bu tür olaylardan söz etmiştik. Birçok başka konuda da olduğu gibi bunu bilmenin tek yolu karşılaştırmalı sonuçlardır. Sanat çalışmasında da tartılaş, tartışmalı konular bulunmaktadır. Bunları görüş belirtmeden aktaracağız. Bu sorular reklamı yapılan ürüne göre iki yönde de yanıtlanabilir gibi görünmektedir. Kaliteli sanat çalışması mı yoksa sıradan olanı mı daha etkilidir? Bazı reklam verenler çizim başına iki bin dolara kadar öderler. Bazıları reklam yerinin pahalı olduğunu, bununla karşılaştırıldığında sanat çalışması maliyetinin düşük olduğunu düşünürler. Bu nedenle en iyi olan ödenecek paraya değecektir. Başkaları az sayıda kişinin sanat eğitimi olduğunu ileri sürer. Sanat değerlendirmesi yapanlar dikkate alınmayacak kadar küçük bir yüzdeyi oluşturur. Bu kişiler fikirlerini maliyetin çok küçük bir bölümü karşılığında hem de çok iyi açıklarlar. Postayla sipariş reklam verenleri bu sınıfın içindedir. Sorun küçük bir an sorunudur. İyi sanat kötü sanat kadar etkili olmaktadır. Reklamı sayfaya sokmanın maliyetiyle karşılaştırıldığında hazırlamanın maliyeti çok küçüktür.
Her reklam yeni bir resim mi içermelidir? Ya da bir resim tekrarlanabilir mi? Her iki görüşün de yandaşları vardır. Tekrarın bir tasarruf olması mümkündür. Biz her zaman yeni müşterilerin peşindeyiz. Onların daha önce kullandığımız bir resmi anımsamaması olası değildir. Eğer anımsıyorlarsa tekrar etkiyi azaltmaz. Renkli resimler siyah beyaz olanlardan daha mı etkilidir? Bugüne kadar topladığımız verilere göre genellikle öyle değildir. Ancak istisnalar vardır. Belirli yemekler renkli resimde çok daha iyi görünmektedir. Portakallar, pastalar ve benzeri ürünlerle yapılan denemeler rengin etkili olduğunu göstermektedir. Renk, ürünlerin gerçek bir sergileme konumuna yaklaşmasına yol açmaktadır. Fakat eğlendirmek ya da dikkat çekmek için kullanılan renk, o amaçla kullanılan herhangi bir şey gibidir. Çok daha fazla kişiyi çekebilir. Fakat ulaşmayı istediğimiz aynı sayıda kişinin bize kulak vermesini sağlayamaz. Genel kural burada geçerlidir. Yalnızca ilgilendirmek, eğlendirmek ya da çekmek amacıyla bir şey yapmayınız. Orası sizin alanınız değildir. Yalnızca elde etmek istediğiniz kişileri en ucuz yolla kazanmanızı sağlayacak şeyi yapın. Ama bunlar yalnızca tasarrufa ilişkin önemsiz konulardır. Bir kampanyanın sonuçlarını büyük ölçüde etkilemezler. Yaptığınız bazı şeyler bütün sonuçlarınızı yarıya indirebilir. Bu sonuçları kanıtlayacak başka şeyler de yapabilir. Temel ilkelerle karşılaştırıldığında küçük maliyetler önemsizdir. Biri işini barak, işini barakada, bir başkası ise sarayda yapabilir. Bu önemsizdir. Önemli konu kişinin en yüksek sonuçları elde etme gücüdür. on. Çok pahalı şeyler.